Uykusuz Koala. Küçük bir ormanda küçücük bir koala yaşarmış. Bu koala her gün ağaç dallarına sarılarak uyurmuş. Böylece kendini mutlu ve güvende hissedermiş. Yine böyle tatlı tatlı uyuduğu bir gün güneş henüz doğmamışken korkunç bir sarsıntıyla uyanmış. Daha ne olduğunu anlamadan pat diye yere düşmüş. Şaşkın şaşkın etrafına bakınmış. Orman bir sürü iri yarı adamla doluymuş. Adamlar ellerindeki gürültülü aletlerle kesmişler, yıkmışlar, doğramışlar. Ve arkalarında kocaman dumanlar bırakarak ufukta kaybolmuşlar. Yavru koala da ortada kala kalmış. Eskisi gibi ağaçlara sarılıp uyumak istiyormuş. Denemiş, denemiş ama bir türlü uyuyamamış. Uyumak için sarılmaya ihtiyacı varmış. Vakit öğlenmiş. Minik koala sarılacak bir şey bulma umuduyla yola koyulmuş. Az pati, uz pati, dere tepe düz pati. Biraz yürüdükten sonra karşısına sıra sıra direkler çıkmış. Hepsi de ağaçlar gibi upuzunmuş. Minik koala nereden bilsin bunların elektrik direği olduğunu? Sevinçle direğe sarılmış ama bütün tüyleri diken diken oluvermiş. Uykusuz koala mecburen yürümeye devam etmiş. Az pati, uz pati, dere tepe düz pati. Epeyce bir yol aldıktan sonra üç köpekle karşılaşmış. Şu kocaman tüylü şeye sarılsam ne tatlı uyurum diye düşünmüş ve yanlarına yaklaşmış. 1, 2, 3 adımda tırmanmış köpeğin sırtına. Minik koala nereden bilsin onun kaşınan bir köpek olduğunu? Köpek kaşımış kaşımış ve küçük koalayı sırtından atmış. Koala uykusuz ve yorgun bir şekilde yürümeye devam etmiş. Az pati, uz pati, dere tepe düz pati. Uzaktaki evleri görünce çok umutlanmış. En büyük evin önünde durmuş. Çatının tepesindeki bacayı gözüne kestirmiş. Su borusundan tıkır tıkır tırmanıp çatının üzerine çıkmış. Tam bacaya sarılıp uyuyacağı sırada her tarafı duman ve is içinde kalmış. Minik koala nereden bilsin ev sahibinin üşüyüp sobayı yakacağını? Artık uzaklara yürüyecek hali kalmamış. Az pati, uz pati, dere tepe düz pati gidemeyecekmiş ve karşısına çıkan ilk şeyin üzerine kıvrılıvermiş. Tam tatlı bir uykuya dalıyormuş ki motor sesiyle uyanmış. Minik koala nereden bilsin bunun rüzgar gibi giden bir motosiklet olduğunu? Bu hıza daha fazla dayanamamış ve yolun ortasına düşüvermiş. Minik koala artık çok yorgunmuş. Uykusuz, bezgin, üzgün ve hatta biraz kızgınmış. Karşı tepelere doğru tırmanırken güneşin batışına bakmış. O sırada bir çift tüylü kulak görmüş. Sonra dikdörtgen bir burun ve tüylü bir göbek çıkmış ortaya. Evet evet, gözlerine inanamamış. Bu da tıpkı onun gibi küçük bir koalaymış. Üzerinde tüyler ve yapraklar yapışmış. Çamura bulanmış, ıslak ve yorgunmuş. İkisi de o kadar uykusuzmuş ki soru soracak halleri dahi yokmuş. Birbirlerine şaşkın şaşkın bakmışlar ve sarılıp mışıl mışıl uykuya dalmışlar. Gün batmak üzereymiş.